Arkadaşlar bugün kar karaoke yapacağız. Ee, bir de şey karaoke'si. Ee, anneannem ağzıma krem sürdü, biraz taşırmış. Özür. Taşıyarak bir dedin ama. Esti bir deli rüzgar yaktı beni efkarıyım. Esti bir deli rüzgar yaktı beni efkarıyım. Yarım senin huylarını niye böyle uçarım? Sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana dünyayı mı yakalım? Efkarım kara bulut karşı dağı aşacak. Söylesem sevdiğimi ha bu deniz taşacak. Vurdum kaba kaban yurt yukarıda sardı dağları duman. Vurdum kaban yukarıda sardı dağları duman. Al başımdan sevda ni de yoktur midur sende iman. Al başımdan sevda ni da yok mudur sende iman. Sen barut, ay, sen barutsun ben ateş, bir kibrit mi çıkalım? İkiden deli yan yana dünyayı mı yakalım? Efkarım kara bulut karşı dahi aşacak. Söylesem sevdiğimi ha bu deniz taşacak.
Eh, efkarım kara bulut karşı dağı aşacak. Söylesem sevdiğimi ha bu deniz taşacak. Efkarım kara bulut karşı dağı aşacak. Söylesem sevdiğimi ha bu deniz taşacak. Arkadaşlar Gamze Karta'yı sevenler, kızlar yani. Tatlı dilin aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda senin, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilim, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Al beni kalbine, oraya aitim, sana her daim müsaitim. Sona erecek mi bu aşkımız? Sonuna tarihi yaktığın yaktığın ışıkları, seni seçtim, eledim tüm ışıkları. Gel bunlar elime yaştım, kıskandıralım o meşhur aşkını. Tatlı dilin aşk dolu bakışım, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilim, güzel bakışım, geliyor her fotona like atış. Gördüğüm an karşımdasın, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Hı. Mehmet de burada. Lan yaktığın ışıkları, seni seçtim, eledim tüm ışıkları. Bunlar en güzel yaşlarım, kıskandıralım o meşhur aşkı. Din aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak. Hı, dilin bakışım, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımdasın, dedim Allah'ım bu nasıl karışım. Arkadaşlar şimdi hepinizin sevdiği bir şey geliyor. Yani hepiniz seviyorsunuzdur bunu. Ya, bu üyeyi. Abonelerimden hepiniz seviyorsunuz bence. Ya bunu biz söylüyormuşuz. Bekleyin. Biraz. Hepinizin sevdiği bir şey bence Manifest. Bütün kızlar seviyordur bunu. Erkekler de seviyor da. Bence hepiniz abonelerimden ve izleyenler bu videoyu hepiniz seviyorsunuz bence. Hatta değiştirip bakıcı bir şey diyeceğim. Bu neymiş, buna bakalım bir de.
Zamansızlık ilk baştan sandın hep bir kalacağız, etmiyor hiç iltifat, hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözün asla. Hoşsun başkasını bul, kafana takma. Sabrettim, tuttum kendimi gitmemek için. Üzmek istemem inan seni ama kaybettim. Israrla saklasam da gerçeği. Her temasında mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğuğum yanım kabullenim. Bakarsan gözlerime, dikkat düşme ellerine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandın hep bir kalacağız, etmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözün asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma. Ve kaybolmak çok karışık, bulurum yolunu alıştım. Sardım çoktan daraşmıştım hala. Yanımdan yakamdan güm güm atsa da yanda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabul. Bakarsan gözlerine, dikkat düşme ellerine. Söylerler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandın hep bir kalacak, hiçbir iltifat hissettirmiyorsa. Boşa dökülen yaşlar artık gözün asla. Hoşsun başkasını bulur kafana takma. Oha.